Evet arkadaşlar, yine bir deve tabanı ocağıyla karşınızdayız. Bakın. Şöyle küçük var. Şu ileride bir tane küçük ufaklığımız var. Onları kendi haline bırakıyoruz. Köpek de sağ olsun takıldı peşime bizim köyden. Hayat abinin köpeği. Şşt, dur oğlum. Biraz bayat simitler falan vardı, işte onları verdim. Peşimizden ayrılmıyor hayvan. Olsun, bugün de onunla gezelim. Bakın şöyle şurada. Şurada. Şurada çok güzel mantarlar mevcut. Böyle başlamış. Buraya doğru gitmiş. Onları da sepetimize ekliyoruz. Poşette de simitler vardı, bitmiş onlar da. Al bakalım. Al bakalım bu ekmek parçasında.